IŞİD hareketi bir biliyorsunuz artık televizyonlarda vesaire çok konuşuldu, yazıldı, çizildi. Bir Selefi harekettir deniyor. Selefilik biliyorsunuz diğer videolarımızda anlattığımız gibi bir akaid mezhebidir. Bir inanç mezheplerinin de ilkidir. Hazreti Peygamber'den sonra ortaya çıkmış ilk mezheptir. Diğer mezhepler daha sonra ortaya çıktı. Eşarilik ve Maturidilik gibi. Bu bir nevi öze dönüş hareketi, ilke dönüş, bidayete dönüş hareketi olarak algılanır mezhepler tarihinde Selefilik ve bugün gelinen bu İslam dünyası ümmet karmaşasında bir kısım grupların, insanların tekrar başa bidayete, ilk evvele, prototipe dönme arzusudur Selefilik. Mekanı bulunduğu coğrafya Suudi Arabistan. Selefilik korkulacak bir mezhep değildir. Peygamberimizden sonra ashab oğulları ve torunları o seyri takip etmişlerdir. Ancak bugün gelinen terör noktası dönüşmesi Selefiliğin 1740 yılından sonra olduğunu söylemiştik biliyorsunuz Suudilerle birlikte. Suudiler bu mezhebi aldılar, evirdiler, çevirdiler. Ondan yeni bir ameli mezhep çıkarttılar. Vehhabilikle birlikte Selefilik eski geleneksel çizgisinden saptırılarak radikal bir noktaya, cihatçı bir anlayışa yükseltildi. İşte tehlike de zaten hem İslam açısından tehlike hem de Batılıların tehlike saydığı görüntü ondan sonra başladı. Biliyorsunuz bu işin arkasında Suudi Krallığı var, Suudi Hanedanlığı vardı. Az buz değil. Bundan 20-30 sene evvel Uğur Mumcu ölmeden kocaman bir kitap yazmıştı. Rabıta. Rabıta o zaman bir teşkilat olarak Türkiye'de de konuşuldu. Suudi Arabistan'ın bu rabıta teşkilatı sebebiyle çeşitli ülkelerde medreseleri açtı ve orada ders okutan Vahhabi hocaları istihdam etti ve o zaman o kadar tehlike sayılmamıştı bizim cenahta, doğruyu konuşalım. İslam'ı yaymaya çalıştığı şeklinde algılanmıştı. Uğur Mumcu ve arkadaşları buna karşı çıkmışlardı rabıta sebebiyle. Onun karşısındaki muhafazakarlar da onlara karşı çıkmışlardı. Bugün geldiğimiz yer itibariyle Uğur Mumcu ve arkadaşlarının Rabıta kitabının yazarı olarak Uğur Mumcu'nun haklı olduğu ortaya çıkıyor. Suudi Arabistan 1980-90'lı yıllarda rabıtayla Vahhabiliği dünyaya, Arnavutluk, Çeçenistan, Afganistan, Bosna, yani daha sonra cihat olan bölgelerde de bu anlayışın cihatçı kanadının eylem yaptığını biliyoruz. Geliyoruz bugüne. Suudi Arabistan IŞİD'in annesi babası, ebeveyni, kaynağı, hatta insan kaynağı diyoruz. Arkasından Amerika ile Suudilerin IŞİD'i Suriye üzerinde vurduklarını söylüyoruz. Neler oluyor? Hani IŞİD Suudi Arabistan'ın destek verdiği, arkasında İngiltere var, MI6 var. Ona bağlı olarak Amerika diyordunuz ve Suudi Arabistan diyordunuz, ne oldu diyorlar.
Diyecekler. İşte bu videoyu da onun için dolduruyoruz. Böyle sorulara cevap olsun diye dolduruyoruz. Suriye'de IŞİD'in ortaya çıktığı 2012 yılına kadar bu olayın arkasında İngiltere vardı. Parasal ve insansal kaynağı Suudi Arabistan'dı. Yani Suudi Krallığı'ydı. Suriye'deki gelişmesini tamamladıktan sonra IŞİD kendisine önerilen, vaat edilen Emevi devletini kurmakta zorlandı. Ona önerilen buydu, ona vaat edilen buydu. Bir Emevi devleti, yani Şam'la Bağdat arasında Türkiye'ye doğru genişleyen, Ürdün'ü içine alan, Lübnan'a kendine katan, el koyan bir Emevi devleti vaat edilmişti. Kuruluşunu tamamladı Suriye'de ve sahiplerinden, patronlarından bu devleti kendilerine vermelerini istedi. Ancak Amerika'nın politikası Suriye'de Esad'ı desteklemek, Esad'ın iktidarını olabildiğince uzatmak üstüne kurulunca Rusya ve Çin destekli olarak IŞİD bu işten hoşlanmadı. Türkiye'ye doğru genleşmek istedi. Türkiye'de Caber Kalesi'ne saldırı yapmak üzere hazırlık yaptığı haberleri geldi. Hatta tam açıklanmamasına rağmen birkaç tane askerimizi esir ettikleri filan haberlerde kulaktan kulağa yayıldı. Türkiye'nin bu noktada harekete geçtiği ve IŞİD'le anlaşmaya çalıştığı, takas yoluyla askerlerini kurtardığı, 4 askerden bahsediliyor, kurtardığı haberleri belli belirsiz medyaya yansıdı, yansımadı, insanların kulaklarına ulaştı. Ve o günlerde hatırlayınız bir IŞİD grubu da Niğde'de eylem yaptı. Sanıyorum bir polis öldürüldü, onlardan bir kişi öldürüldü, bir kişi yaralı ele geçti ve bunların da Arnavut kökenli olduğu o günlerde söylendi. Hemen arkasından Türkiye'nin IŞİD'e yardım ettiği filan gibi şeyler yansıdı medyaya. Muhalefet bu konuya yüklendi. Tırlar durduruldu vesaire. MİT tırları hatırlayınız. Ve arkasından dünyada da böyle bir algı oluşturuldu. IŞİD'e yardım ediyor filan diye. Anlaşılan o ki Türkiye'nin IŞİD'e yardım ettiği filan yok. IŞİD'in Türkiye'ye doğru genleşme isteği, yani öfkeyle orada oluşturulan ve kendisine vaat edilen topraklara erişemeyen IŞİD'in serseri mayına döndüğü, Suriye'de yapabileceklerini yapamaz hale gelince de Türkiye'ye doğru yürüyüş başlatmak üzere planlar kurduğu anlaşılıyor. İşte o Türkiye'ye doğru genişlemeden önce Türkiye'de yapılmak istenen Gezi ile birlikte, Gezi olayları ve yolsuzluk operasyonlarıyla birlikte bir iktidar değişikliği, bir zafiyet, bir kargaşa, zayıf, parçalanmış yahut da yer yer çatışmalarla birbirine çok hoş bakmayan insan toplumları oluşmuş bir Türkiye onların işine yarayacaktı ve onlar Emevi devletlerini en azından Türkiye'nin güneyi bölgesindeki seyrek Arap coğrafyasına doğru genişletmeyi tasarlamışlardı. Bu olmayınca öfkelenen IŞİD istikametini Irak'a çevirdi. Irak'a çevirişindeki itici güç buradan bakınca çok aydınlık görünmüyor. Sonuca bakarak IŞİD'in Irak'a dönmesi, istikametini doğuya çevirmesinin Nedenine değil de sonucuna bakarak bazı şeyler aydınlığa çıkıyor. IŞİD'in Irak'a dönmesini kimler istedi, onu o tarafa kimler itti sorusunun cevabını o işten kimler faydalandı sorusuyla bulabiliyoruz. Bu sorunun cevabı 2, IŞİD'in Suriye üzerinden Irak'a yönelmiş olması. 1, İngiltere'nin Irak politikasını netleştirdi. 2, İran'ın Orta Doğu politikasını netleştirdi. Anlaşılan o ki ya İran çağırdı IŞİD'i Irak üstüne yeni vaatlerle yahut da İngiltere itti. Daha doğrusu ikisi birden. IŞİD Suriye'den Irak'a geçince Arabistan'ın IŞİD üzerindeki kontrolü kayboldu. Derinlerdeki İngiliz kontrolü sürüyor ama şu anda nominal olarak IŞİD'in üzerindeki kontrol hakkı İran'a geçmiş durumda. Yani şu anda IŞİD İran'ın politikalarına hayatiyet vermekle meşgul. Sahibi şu anda İran, nereye kadar bilmiyorum. Şöyle ki IŞİD Irak üzerine yürümüş olmakla İngiltere'nin ve ona bağlı olarak Amerika'nın Irak'ı üçe bölme planı gerçekleşmiş oldu fiilen. Hatırlayınız, o günlerde o zamana kadar bağımsızlıktan söz etmeyen Kuzey Irak en kısa zamanda referandum yapacağını söyledi. En geç 2016'da da bağımsızlık olacağını söyledi. IŞİD'in Irak'a girmiş olması sebebiyle. Zira araya bir hançer gibi giren IŞİD Sünni bölgesini genel Sykes-Picot coğrafyasından kopardı. Irak'ın güneyinin Şii devleti, kuzeyinin Sünni Kürt devleti olarak kendini tarif etmesine meydan verdi. İngiltere ve Amerika temel itibariyle bunu istiyordu. İran'ın isteği de buydu. Zira İran, Irak'taki o Güney Şii devletinin bağımsızlaşarak kendisiyle doğrudan ilişki kurar ayrı bir yapıya rücu etmesini, tebdil olmasını çok arz ediyordu. Bununla onu sağladı. Ancak bir yanlış anlaşılmayla IŞİD'ciler güneye, Şii devleti üzerine yöneldiler. Şii devleti üzerine yönelmeleri Samara'da durdu. Yani 2 gün gittiler, Samara'da çakıldılar kaldılar. Bağdat'a 60 kilometrede takıldılar, gidemediler. Zira İran onlara ele geçirdikleri Samara ile Musul arasındaki bölgedeki tüm Irak silahlarını karşılıksız verdi. İran IŞİD'cilerle anlaşarak o bölgenin silahlarına, Irak ordusuna ait silahlarına el koymasını sağladı. Karşılık olarak da kendisi patron koltuğuna oturdu. Irak'a giren IŞİD mavzerlerle, küçük av tabancalarıyla, av tüfekleriyle Irak'a giren IŞİD, Musul itibariyle o bölgedeki tüm şehirlerdeki Irak ordusunun silahlarına, ağır silahlarına, toplarına, tanklarına, uçak savarlarına, reolarına, cemselerine el koydu, bankalarına da el koydu. Hatta petrolüne el koydu. Ve bir devlet oldu.
Bu IŞİD'in 900 kişidir temel itibariyle, biliyor musunuz? Irak'a girdiğinde IŞİD militan 900'dü. Oraya girişle birlikte efendim Nakşibendi ordusu katıldı. 10 bin kişilik yerli aşiretler katıldı ve sayı bir anda 20 bine fırladı ve bu 20 bin kişiyi İran silahlandırdı. Irak Şii devleti eliyle. İpleri kendi eline aldı. Ve Samara'ya gelince de dedi ki sınırım bura, Şii devletinin sınırı bura, buradan aşağıya inmeyin. Şimdi sizin göreviniz yukarı tırmanmak, yukarı gitmek, Sünni bölgelere vurmak dedi İran. IŞİD yeni patronunun sözüne uydu, Kürt bölgesine yöneldi. Neredeyse Erbil'i düşürüyordu ki Amerika geldi, Kürtlerin imdadına yetişti. Dolayısıyla IŞİD o günlerde IŞİD'i şöyle tarif etti Neçirvan Barzani: bir devlet gibi hareket ediyorlar, bizden güçlüler. IŞİD'in güneye Şii'ye inmesini İran patron İran önledi. Irak, Kuzey Irak'a çıkmasında Amerika, dolayısıyla İngiltere bombardımanla önledi. Bu durumda IŞİD'in yapacağı hedef olarak karşısına alacağı tek yer Suriye üzerinden tekrar Türkiye'ye yönelmekti ve Kobani saldırısı Türkiye kapısını zorlamasıdır. Kobani'deki o yalnız Suriyeli Kürtlerle uğraşıyorlar bugünlerde. Türkiye bu konuda biraz daha atak olur mu bilemem ama Türkiye'de kendisine daha önceki iki görüşmelerine rağmen Salih Müslim PYD'nin başkanının kendisi Türkiye'ye kafa tutması, özgür alan ilan etmesi filan Türkiye'nin canını sıkmıştı. Bu manada Kobani noktasında biraz ayağını sürüklüyor Türkiye. Ancak benim kanaatim o ki Türkiye bu noktada bir an evvel güvenli bölge deniyor şimdi. Onu kursun, oraya askerini konuşlandırsın, girmese bile en azından Kobani'yi kollamalı. Kürtleri bir ön cephe gibi, efendim bir ön piştar kolu gibi PKK'ları ayırmak kaydıyla IŞİD'in önünde bir set olarak Türkiye'yi koruyucu bir kalkan gibi tutmasının yararlı olacağı kanaatindeyim. Yoksa Kobani düştükten sonra bura bize yeter demiyor IŞİD'ciler. Sonuna kadar IŞİD'çilerde hedef sonuna kadar gidip şehit olmak, şehit olacağı yere kadar IŞİD'çilerin gideceği anlaşılıyor. Bir de anlaşılan bir şey şu ki IŞİD'in görevi tamamlanmış durumda. Yani Irak üçe bölünmüş, orada bir devlet haline gelmiş güç oluşturulmuş. O güç bir Sünni bölgenin sınırlarını çizmiş. Artık onun görevi bitmiş demektir. Şimdi onu Amerika ve Suudi Arabistan ve diğer koalisyon ülkeleri yok edecekler ve orada daha efendi, usturuplu, efendim kravatlı, takım elbiseli devlet kurucuları bulacaklar kendilerine. Bir Sünni enine, doğu batı çizgisinde bir Sünni devleti kurulacak. Bu aynı zamanda Suriye'nin bölünmesi anlamına gelir. Suriye'nin bölünmesi de şunu getirecek gündeme. Batı Suriye'de de bir Alevi devleti, Nuseyri devleti de hayata geçmiş olacak. Varılmak istenen nokta bu.